Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Bu üçüncü girişim. İki eldir kötü oynuyorum. Aslında kötü oynamıyorum da. 5 girmiştik. Sağlam elemanlar geldi. 2 gündür de oyuna girmiyorum. Eller birazcık paslanmış. Hasar masar unutmuşum hero'yu. Ne kadar hasar vurduğunu falan filan. Neyse. Güzel dayak yedik iki elde. Bir kendimize geldik abi. Şimdi solo girdim. 5 girmedim. <laughs> 2-3 gün oynamayınca 5'i unutmuşuz arkadaşlar. Aynen, aynen Hanabi. Aynen. Evet, soloda da insanların saçma sapan rotasyonları değişmiyorlar. Neyse, kritik kasacağım. Bir kendime gelmem lazım. Şöyle bir o hasarı görüp de bir kendimi mutlu etmem lazım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Video... Sen ne yapıyorsun ya? Kafa da tutamam ki buna. Minyon var yanımda. Aramızda sekip sekip duracak. Şöyle bir tane vurayım. Şunu oynadığı Hanabi'ye bak. Bir de 5'teki oyunlara bak. Alışıyorsun bunlara. 5'i unutuyorsun sonra. Neyse neyse, sıkıntı yok. Ne diyecektim? Global kasmış. Toplan atıyor bak. Ben mi geleyim kanka? <laughs> Ne diyecektim? Arkadaşlar iki videoda 200 abone gelmiş. Her 100 abonede bir çekiliş yapacaktık biliyorsunuz. Şuna bir basayım dayı. Yani böyle saçma sapan oynarsan ölürsün kanka. Ne yapıyorsun anlamıyorum ki ben. Görüş yok, bir şey yok. İşte solonun farkı. 3 giriyorsun abi. Soloda girdiğin eleman sana oynuyor. Öne geçiyorsun, bitiriyorsun oyunu. Bu. Yani görmüyorsunuz mu Hanabi'yi? Free. Neyse, ne diyordum. Son iki videoda 200 abone gelmiş arkadaşlar. Her 100 abonede bir Discord'da çekiliş yapacaktık biliyorsunuz. Şartlarımız YouTube'a abone olup Discord'dan da Discord'a katılmanızda Discord linkimiz de açıklama linkinde var. Bu çekilişleri ay sonu yapacağız biliyorsunuz. Her ay sonunda Discord'dan yapıp duyuracağız. Ya kostüm vereceğiz ya 750 elmas vereceğiz. Muhtemelen elmas veririz kostüm değerindeki. Öyle durumlar bundan ibaret. Şu an 200 olmuş. Bu ay 2 tane yapacağız mesela. Bu ay bitene kadar 100 abone daha gelirse 3 çekiliş yapmış olacağız. Discord'daki arkadaşlara vereceğiz ama. Şartımız YouTube'a abone olmak ve Discord'a gelmeniz. Bu kadar. Öyle. Böyle bir bilgilendirmek istedim. Videolar her abonede, her like'da keşfete daha çok düşüyor. Daha insanın fazla insanın karşısına geliyor. Ondan sonracıma bizler de diyorum ya, helal lan Akai'yi. Kuleyi tanklıyorsun, kili salıyorsun. Vallahi helal sana. Sevdim seni çocuk. Şunu alalım direkt. Mana bitti abi. Yani tanıyormuş muhtemelen, eyvallah. Evet arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Video şöyle kızışmadan güzel böyle sağlam temizinden yüksek bir like atarsak hemen videomuz keşfete düşer. Daha fazla insanın karşısına çıkar ve büyürüz arkadaşlar. Şimdiden herkesin eline koluna sağlık. Evet, videomuza devam edelim. Şimdi ayakkabı bitti, o bitti. Bir tane Asım pençesi bitirelim. Dur bakayım, dur bakayım. Aa, orman Lunox muymuş? Mor mu yapacaksın lan? Peki. Mor yaparsan tararız kanka.
Dön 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 dön. Bir tane daha vursam ona. Bam. Ultiyle bir anda dönüp şeyi de kesmem yok mu? Yok yok yok. O kadar da değil. Hop. Kanka hayır hayır, neye saldır? Neyle keseceğiz? O kadar can yok, mana yok. İlham yok, hiçbir şey yok. O kadar da değil, abartma. Biz gidelim. Evet, 3 dakikada 4-0 başladık. Ah bu oyun. Ama e-sporcu gelmişti karşıya da ya. Yapacak bir şey yok yani. Ama üzülmedim ya. <laughs> Vallahi üzülmedim. Global kasmayınca insanın kafası bir rahat oluyor anasını satayım. Evet, bende çok hasar var. Sen kralsın çünkü kardeşim. Karşıda kırılgan pikler var. Hani soruyorsunuz, yorumlarda sürekli görüyorum. Abi neye kritik kasacağız? Abi neye saldırı hızı kasacağız? Arkadaşlar bak şimdi. Karşıda ne var? Lunox tank kasıyor mu? Kasmıyor. Ne var? Hanabi tank kasıyor mu? Kasmıyor. Ne var? Chang'e tank kasıyor mu? Kasmıyor. Dyrroth kasmıyor. Matilda belki kasarsa kasar. Bunlar ne demek? İki tane vuracağız. Yüksek hasara sahip olduğumuzda iki tane vuracağız. Aha, siz combo mu yapıyorsunuz lan bana? Kanka sen baksana şunun oynadığı Change'e ya. Hanabi'ye. Canı yok, hala saldırıyor. Kırılganlar. Sana da şöyle yapsak. Kanka <laughs> sola girip sonra global kasıyorlar. Baksana free. Yani hard maç atlıyorsunuz. Ne yapayım yani. Hop. 5'te de zaten ya eziyorsun ya eziliyorsun. Diyorum ya, adamlar az önce yendiler. Onu da nasıl atayım yani. Çekişme yok, bir şey yok. Biz daha yeni ekip. Toplama falanlar filanlar. Okey, gir kanka, bunu da keselim. Saldır saldır, keseriz. İki tankla ben keserim onu. Bekliyorum vurmasını. En fazla ölürsün, boşver. Sen görevini yap da. Ben öne geçtim zaten. Birazdan 1v5 penta atarız buraya. Dyrroth'ta taş var mı? Var. Belki onu yersek ölmeyiz. Kuleyi alasım yok. Diyorum ya, Hanabi kolay kesiliyor. Mavi var mı? Seni bir duzlayabilirsem hocam. Mana sorununu ortadan kaldırmış oluruz. Şimdi Hanabi'ye bir tur daha şurada beklesem. Artık mavimiz de var. Nice. Hadi Hanabi. Hadi oğlum. Geçti mi geçmedi mi görmedim ki. Dur bakayım. O benim lan. O benim lan. Kesmeyin lan. Bu da mor atar şimdi. Oo, nasıl bastı ona? Oo, basamaması lazım. Gireceğim bu arada. Aa, tutmadı lan. Tutsa girecektim. Oğlum lan çocuğu sattık orada. Tutsa hepsini biçmiştim ya. Neyse, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Akai'de ulti yok. Orada ulti yok. Kim kazandı? Bizimki kazandı. Kazanmasa direkt uçacaktım. İntikam alacaktım hocam. Şu benim hasara bak. Ya bir kritiğin bu yönü çok iyi ya. Yok ediyor. Saldırı hızında da kayıt atmaktan keyif alıyorum. Benim o aradaki fark bu yani. Yoksa ben ikisini de bam güm bam güm. Buralara gelen giden var mı? 7-0-3. MVP'yi de almamız lazım bu arada.
Şöyle yapalım. Kostümü soranlar oluyor. Kostüm altın insanda arkadaşlar. Artık varımızı yoğumuzu basıp fakirleşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Seni itelim. Şöyle bulduğunu al. Rakip de bulduğunu al. Rakip hop geri düşsün. WQ at. Sapla. Kes abi ormanları. Hop. Gel buraya. Hop. Hop. Bunları da dön. Hop. Nice. Kritik de bitti. Hemen umutsuzluk. Madem hasar kasıyorsun yapıştır. Hop bir WQ. Gördün mü? Bak mükemmel bir WQ ile adeta parça pincik eten Moskov. Bak şimdi izle, izle, izle. İzle. Gördün mü kardeşim? Olay budur ya. Hasar kritiğin gücü bu. Kule mule hiç hikaye. Umrunda da olmayacak. Buldu ona gireceksin abi. Al dayı seni de. WQ ile saplıyorsun, ulti atıyorsun, diğerine gidiyorsun, ilham basıyorsun. Ama tankım güzel oynadı şimdi. Yalan yok. Hanabi'yi 1 ve birebir de erken oyuna dövmen çok zor. Akai o fırsatı bize sağladı sağ olsun. Bize 2 kill aldırttı. Ondan sonrası zaten gördüğünüz üzere durdurulamayan bir Moskov. Bam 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 bam. Şimdi şu kule altına biri gelir mi? En sevdiğim pusulardan birini yapacağım. Hainlik yapacağız. Şerefsizlik yapacağız. Bu ne o? Hasar mı kasmış o? Bu da hasar kasmış, yok ediyor. Akaycığım dur bebeğim, sakin ol. Planlarım var ama direkt saldırıyorsunuz. Neyse minyon öldü zaten. Ha, ben onu kesecektim şimdi rahat rahat. Yine kestik de istediğim olmadı. İlhamım olsaydı var ya. <laughs> Ya. Ultileri bile tutturamıyorum. Onu da 2 tane vurduk arkadaşlar. Şu hasarı sizlere göstermem lazım ya. Şurayı da bir iteyim. Dur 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 dur. Hop seni de alayım. Para lazım şu an. 1100 gold lazım. Onu da çalayım mı? Teşekkürler. Benim gibi şerefsiz olmayın arkadaşlar. Ormancının ormanını çalmayın. Mid'in minyonunu çalmayın. XP'nin minyonunu çalmayın. Şimdi ultimiz dönüyor. Giriyorum. Ya şöyle bizimkilerin olmadığı bir yerde ölme pahasına da olsa ne kadar kill alabilirim o beni meraklandırıyor ya. O yüzden bir kaşınıyorum şu an. Dur çocuk. Şimdi mavi var ve altta minyonlar var. Dur, Dairo taş atarsa ölebiliriz. Ona bir dikkat edelim. Umutsuzluk da bitti. Güzel. 50 gold kalmış. Şu Dyrroth'un bana taş infosunu verseniz ben kendi kendime bir girsem. Elim kaşınıyor. Elim kaşınıyor, durduramıyorum arkadaşlar. Gir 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 diyor. Lia gir, Lia gir, Lia gir, Lia gir. Resmen kulaklarım böyle çınlıyor şu an. Hadi. Teksin değil mi ulti atıp gelsem? Onu keserim ama devamını da istiyorum. Şöyle pasifle. Peki. Peki peki peki. Şu an istediğim pozisyonu bekliyorum arkadaşlar. Kessem girsem keserim oraları da. İstediğim pozisyonu istiyorum. Şöyle bir hepsini bir anda böyle zınk zınk zınk. Savage. Penta atamayız da. Birkaç tanesi götürür.
Yani şunu ikili değil de. Bak onu mesela devam etsem ölürdüm. Bir vuruşta alsam arkası var diye devam etmedim. Hadi oğlum. Ama böyle her gelen kaçarsa anlaşamayız. Bay bay. Çıkardım lan oradan, girmeseydin keşke. Güzel ya, Akai benimle oynuyor. Sevdim seni Akai. Şurayı şöyle yapalım. Lord gelene kadar. Aa, öldü lan çocuk. Oğlum yazık değil mi lan? Pandaların nesli zaten tükeniyor. Niye vuruyorsunuz çocuğun kafasına? Ultim yok kanka, gelemiyorum oraya. Orman yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Dur bekle. Nereye gidersin ki sen? Arlott da gidiyor. Arlott dikkat et. Taşı maşı varsa canın az ölürsün. İyi ya, Arlott'un aklı başında. Riskli hamleler yapmıyor. Şuraya girsem ilhamımız yok. Can çalmamız yeterli olur mu bilmiyorum. Sıkıntı hoca. İtem de bitecek bu arada. Full olacağım. Buna 400 gold kalmış. Bir tane de red alsam üf tadından yenmez var ya. Gel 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 gel. Şş. Ha, bu ayrı şey Arlott'un işareti. Korktum bir an. Alıyorlar sandım. Hop. Hop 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 hop. Bence de Arlott buralara gelir ya. Hiç görüş yok çünkü haritadan. Gelmesi lazım. Hadi. Hadi Dairot. Gözüm haritada. Beni buraya görmez herhalde. Aynen. Hadi Dairot. Hadi Dairot. Bak lane itmen lazım. Mid'de göremiyorum seni. Bir yerlerden seni yılanlayıp ya alta gideceksin ya üste geleceksin. Fatih bizimkiler fight yapacak, çabuk gel. Seni kesin ultiyle fight'e gitmem lazım. Dairot alta gitti be. Hayallerimi yıktı. Peki. Kanka saldırın, benim pentam var. Ben sizi bekliyorum. Dur bakalım. Hayır doğu olmaz, doğu olmaz, doğu olmaz. Ne oldu, ne oldu? 3 mü aldık? Ama penta demiştik. Dayı biriniz tanklayın lan. Güzel ama penta demiştik ya. 17-1 MVP vermedik herhalde. Evet arkadaşlar, kritiğin gücü bu. Yani gördünüz. Vay be. Kritiği özlemişim bu arada. Ama işte pentayı atamadık. Ulan Hanabi'nin bir doğası bizi ne kadar bozdu ya. 2-3 saniye. 2, 1 mi 2 mi ne lan, ne 3'ü? Yok 50 anasını satayım. Bir iki saniye hasar almadı orada. Bizim ilhamımızı boşa saydı. Ona vuruyorduk. İyi olmadı. Neyse olsun, güzeldi ama. Manyağımızı attık. Efsanevimizi aldık. Temel zafer puanı, derece bonusu. Nice hocam. Ne vurmuşuz bir bakalım. 17-1 oynamışız. Takımın yarı skoru bizde. Türkiye 19. Yes. <laughs> Okey. Eline sağlık kardeşim.
Yapman gerekeni fazlasıyla yaptım. 71K vurmuşuz arkadaşlar. Herkesin eline sağlık şöyle. Hanabicim böyle oyun oynanmaz ama seni kendi geliştirmen lazım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir video daha eklemeye çalışırım. Ona geçelim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Like atıyorsunuz. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza geliyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Videoya geçiyoruz hemen. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. İkinci videoyu Hanabi yapayım dedim. Ya aslında sana böyle vursam milyonlara da gidiyor mu? Gidiyor. İyi döveriz seni burada. Şş, dur bakayım. Aslında adam Mia aldı. Dedim buna bir Layla yakışır. Ondan sonra dedim olsun boşver. Kanka kesmiş olabilir miyim seni? Bir tane de. <laughs> Aslında bir Layla yakışır dedim. Sonra uzayan oyunda dedim. Yani uzayana kadar oyun dedim. Çar çok vurmayacak dedim. Hani Mia da böyle lane iterse ben bunu lane'de patates ederim pasifle beraber diye düşündüm ki öyle de oluyor zaten. O yüzden sizlere eğlenceli bir Hanabi videosu çekmek istedim. Evet şimdi. Dayı seni alacağım. Sonra hasar gideceğim. Devam edelim. Para alalım. Tertemiz. Bir tane vuralım. Uy. Güzel stun attı çocuk. Şimdi kalkanımız var karşıda. Oo, Karina sıkıntıymış. Bak Karina'yı sondan aldılar. Ben onu görmedim. Bak şimdi dayı. Vurduğum hasara bak. Emin misin kanka? Bence kaçmalısın Mia. Benden tavsiye. Bence kaçmalısın. Senin ilhamın varsa bizim de aslan gibi kalkanımız var. Hadi bakayım. Neyse gidelim. Vali umarım buralara gelmiyordur. Elimiz Q'da dursun derken güzel. Hemen 2-0 skorumuza başladık arkadaşlar. Koridorumuza tekrar gidelim. Mia otoban oldu. Legend. Burada tek efsane var. O da benim kardeşim. Sapla. <laughs> Zeus var hocam. Bir tane Yunan tanrısı. İnandıklarına göre. Bizde ne var? İslam. Yol verin. <laughs> Güzellik lan yol verin. Aa kaçırdım lan. Oğlum lan daha taşa attık iyi mi? Keserdik lan bunu burada kolayca. 4 de oldum. Ulti atacaktım milyonların arasında. Tüh be. Legend. Farm gidiyor Legend. Sen bilirsin güzel kardeşim. Benden sana tavsiye. Farmın giderse kaybedersin. Nerelerdesin bakayım. Ben az önce... Aa, bu da ona çarptı. Hayır hayır hayır. Hocam best Q diyebilir miyiz? Aslında ben sizi döverim ha. Ultim bastı o. <laughs> Aa pardon. Aa, aha onu da kestim lan. Oç mu? Sensin lan oç. <laughs> Terbiyesiz herif. Ben sana küfür ediyor mu? He? Legend. <laughs> Ne güzel oynadık lan. Keyif aldım. Nice. Bu ayakkabı ne alaka ya? Ben böyle bir şey istemiyorum dayı. Bana bunu ver. Şunun...
Ulti atmamış mı onu? Ya ayakkabı bakıyordum ben, çıkardım yoksa oradan ya. Hiç dikkat etmedik, adam vurdu kafamıza. Neyse ayakkabıyı büyüdürenci yapalım. Karina var, şey var. Oh, <laughs> çok keyif aldım lan. Son anda kalkan geldi. Tam ölür müydüm? Yine keserdim. Kule altıydım ya. Şey geldi. Angela geldi. Ölmezdim muhtemelen. Neyse güzel başladık. Farmımız gayet iyi bu arada. Nice hocam. Legend oldu patates. Sen bana küfredersin ha. <laughs> Kudurtan cinsten. Hadi bakayım. Moskov saplar, Hanabi tartar. <laughs> Uyumadı sanki. Olsun olsun. İt kardeşim, it kardeşim. Gatot. Gatot kaça. Gatot kaça kanka. <laughs> Beni şöyle dövmem yok mu? Pasif de vuramıyor garibim. Martis kanka. Lan ne yapıyorsun? Ne alaka? Ulti attı. Nereye saldırayım? Kule altı falan. Kuleyi mi alayım kanka? Ya benim bu W'ler. Ulti atmak istemiyorum böyle durumlarda. Ulti basıp kaçacak zaten. Ölmeyiz herhalde. Mia bence o farma devam edersin diye. Aa Mia ölmüş. Kestik mi onu? Oha. Ben onu kaçtı sandım ulti açtı da. Karina gelirsen ölürsün bu sefer, haberin olsun. Vurdum bu arada beynini. Şimdi kardeşim sana bir kaplumbağa çözelim temizinden. Var mıdır istediğin bir model, yıl, tarih, marih? Haha çektim onları üzerime. Attım beytimi. Gatot kaça. Dur bakayım şöyle birazcık doç hocam sağdan soldan. Birazcık ulti kullanmalıyım değil mi? Evet katılıyorum sizlere. Hop. Aynen. W tutturamıyoruz da ulti tutturacağız. <laughs> Abi şu mükemmel bir hero değil mi ya? Kule yanlarına, minyon yanlarına döşenir. <laughs> Döşenir değil. Ya döşenir aynen. Öldürerek döşüyoruz biz. Öldüren cinsin hocam. Al bunu. Kule yanlarına, minyon yanlarına temizinden beyze yollanır. Hanabi reis. Abi baksana şu hasara, şaka mı bu? Bir tane de seni alalım. Ya çok hani bana soruyorsunuz bazen abi Hanabi nasıl bir hero? Abi ben mükemmel diyorum ya. Bayılıyorum çünkü. Stun yemeyen ADC mi olur oğlum? Yılan gibi. Bir oradan bir buradan. Sen inandın mı çocuğum? Sen inandın mı? He? Sen kesecek mi? Gel kardeşim hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin ulan. Misilleme basınca ben vurmuyorum kanka genelde. Hop bak bakayım orada mıyım? Hop bir bait, hop bir bait, hop bir bait. Bir sağdan bir soldan hop. Aa, birazcık fazla yaklaştık.
Nice. Çok temiz kaydettik buna da. Hop orada bir şey gördüm. Katarina gördüm. Katarina. LoL'den çalınma Karina gördüm. Aa buff var. Severim. Bir de Angela almış ya bizimkiler. Aşırı güzel gidiyor şu an. Çok keyif alıyorum. Şimdi hop hop hop. Arkadaşlar çekilişimize katılmayı unutmayın. Hala buraya kadar izliyorsanız ve like atmadıysanız bence güzel de bir like atabilirsiniz. Kanalımıza abone oluyoruz arkadaşlar. Discord sunucumuza geliyoruz. Açıklama kısmında linkimiz var. Ondan sonra çekilişimize güzel bir şekilde katılmış oluyorsunuz. Kostüm veya elmas kazanma şansını elde ediyorsunuz arkadaşlar. Hop. Alfa senin ultin var mı dayı? Benim kalkanım malkanım yok. Onu dodge'layamayız. Şöyle koşu yoluna. Lan W nereye gittin? Neyse sıkıntı yok abi. Şuna da bir tane vururuz muhtemelen. Yani hasarımız öyle. Çıtı pıtı. Çıtı pıtı anabi. Ya da pıtı pıtı anabi. Ne yapıyorsun lan? Legend. Şimdi şurayı bir ittirelim dayı. Sapla. <laughs> Allah Allah Allah. Hop hop. Karadeniz seker mi buradan? Deneyeceğim mi lan? Oha. Bu ne şimdi? Bir tane itemle nasıl tek attın ki? Ben bu kadar vuracağını düşünmedim. Kalkan bile basmadım. Olsun. O da bizi duvar yanına döşedi. <laughs> Angela'nın <laughs> yalnızlığı. Güzel. O zaman sen bir Midas hak ettin kardeş. Sana bir Midas çekelim biz. Madem 1, 2, 3 AP var. Yakışır. Kanka oyun bitti la. Mia. Niye bitiriyorsun dayı oyunu? 0-7-0 ha? Şöyle bir tane sana slow verelim. Denemez diye düşünüyorum. Dur bakayım kalkan basmadan kesebiliyoruz mu? Kesiyoruz. Ama oyun sonu bu can yakacak. Bir tane de duvar çekebiliriz buna. Bence red hak ettim. Ama bu çocuk buradan yara yara gider ha. Buna dikkat. 2 dakika boş bıraktık. Hemen 2 kule almış. Bu Mia'lar beni öldürecek ya. Mia'lar bir acayip. Oh can çalmamız da mükemmel. Şimdi büyülü kılıç. Onu da alalım. Midas'ı çevirelim. Oradan da güzel güzel can çalalım. Hop hop hop. Bir tane de sana dayı. Hop sen de aldım. Niye Lord almıyoruz takım? Hadi de çok da uzatmayalım. Kaliteli bir ADC'niz var diye. Bu kadar şey yapmayın. Farmımız 8K. Şimdi. Ya ne yapıyorsun Hanabi? Hop şuradan bir can çalalım. Hop hop. Ulti atmayacağım. Oh ultim de geldi. Sana bir dodge. Hop. Sana bir ulti. Hop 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 hop. Dayı ne oluyor la? Ne fazla vurdunuz. Angela artı Q artı benim kalkan artı Midas'ın <laughs> pasif artı kurtarmadı. Oha. 4 tane kalkan devreye girdi orada. Yani aldığımız hasar 4400 canımız. 3600. Nasıl oldu la bu iş? Bir şeyler devreye girmedi ama. Neyse ya, oyun bitecekti zaten. Çok da önemli değil. Keyif aldık arkadaşlar. Umarım ikinci videoda da sizler de eğlenmişsinizdir. Hemen eşleştim. Peşine girdim. Mia'da Hanabi alıp kafasına vurduk. Legend kardeşimizin. Güzel bir videoydu. Saldırı hızını da seviyoruz. Legend'ın profiline bir bakmak istiyorum ya. Dayı sen bana niye küfrettin? Ha, ayıp değil mi lan? Ben sana küfrettim mi? Mystic 9. E kardeşime yakışıklı kardeşim. Mia maçın yokmuş. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.